Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Söz oyununun üçüncü bölümüyle birlikte karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün bu oyunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah geçebiliriz. Önceki bölümde geçememiştik. Evet, şimdi şöyle bir sağa sola bakalım. Kimler var, kimler yok. Ana. Bir kişi fazla burada. Hangisi fazla? Bu mu? Avcı. Avcı vardı diye hatırlıyorum. Komutan vardı. Hafız vardı. Çaylak. Ha. Birisi gelmiş ama hangisi gelmiş bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ilk başta şöyle başlamak istiyorum. Bu e, madalyaları kullanmak istiyorum. Komutanı kullanacağım. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Hepsini komutana kullanacağım abi. Komutan oyunu taşısın. Şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Bunu verelim. Bir daha verelim. Bir daha verelim. Bu dört olsun. Bu zaten fullenmiş. Bu da full. Ha. Buna iki madalyon gerekiyor. Tamam. Şimdi bir de silahlara bakalım bakalım. Gerçi hiç paramız da yok ki. Bunu alabiliyoruz mesela. Bunu alamıyoruz. Şuna bakalım. Bunu da alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Şunu alabiliyoruz. Hem bak bu güzelmiş aslında. Bir de bu silah alabiliyoruz. Elimizde ne var bizim? Bir tane bir silah var. Neyse. Ee, hemen şuradan bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şuraya tıklasak. Lan. O sesler size fazla geliyor biliyorum. Evet. Her şeyi hallettikten sonra şimdi dördüncü bölümümüzle başlayabiliriz. Görev gider atmış. Haydi görev ediyoruz ve başlıyoruz. Bugünkü görevimiz bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi. Şimdilik. Ee, kuleler muleler falan vardı böyle. Dün video gelmedi arkadaşlar. Bunun için üzgünüm. Ee, hop dur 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 oğlum dur. Dur gel şuraya. O gelsin buraya. Lan oğlum bir dakika, ben şuradan komutan seçeyim hemen. Gerçi komutana verdiğimiz için. Buradan önden tanklaması lazım. Güzel güzel güzel. Hemen şuradan madalyonu al. Dur şunu da vur. Lan sivil öldü şerefsiz. Oha, birisinin canı bayağı gitti de Çaylan canı çok gitti ya. Ya oğlum çaylak değil işte. Ne yapsa yeridir her şey şey yani. Şimdi koşuyoruz koşuyoruz koş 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 koş. Şimdi şurada bir gelelim bak şöyle hemen bir büyütelim kameramızı. Ne var ne yok. Orada bir tane manyak herif var.
Sağ yaptık. Kaçtık, gördünüz mü? Bak mermilerinden kaçtık herifin. O canım, komutanın canı çok azaldı. Komutan ölmesin. Koruyun komutanınızı. Komutan öldü mü? Yok, çaylak ölmüş. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ya da durdurmayacağım abi. Çaylağı canlandırmak yerine şeyi canlandırırım. Ee, komutanı. Sonuçta komutan daha güçlü öbürüne şeye göre. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya bir bomba sallayacağız. Tam şuraya şu şekilde bir bomba sallayacağız. Bakın abi. Bak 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 bak. Bam. Lan lan kaç lan. Ölme. Şimdi bir de şuraya şöyle atsak. Kaç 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 kaç. Bam, patladılar. Vur. Tamam. Tamam, çok güzel hallettik be. Şimdi komutan hemen gerektiriyorum ben. Evet, tekrardan geldik. Mükemmel ya. Mükemmeliz. Dur dur bir dakika bir dakika dur, sen ne yapıyorsun? Bak buradan direkt rushlayacağız. Rushla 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 rushla. Hiç bekleme, rushla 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 rushla. Tamamdır, çok güzel. Bir şehidimiz daha var. Gözlerimiz yaşlı. Bütün herkes ağlıyor. Hafız da gitti. Hafız. Onları öldürmeden ben şuradaki madalyonu da alıp. Evet, çok güzel. Ve görevimi bitirmek istiyorum. Mükemmel bir şekilde geçtik abi. Oradaki bomba var ya, bizim işimizi bitirdi yani. Her şeyimizi hallettik gibi bir şey oldu ya. Skor bam bam bam. üç yıldızımızı aldık abi. Mükemmel ya. dokuz madalya verdi. Mükemmelsin. Ben şimdi buna bir basarım. Üf. Ana. Ana. Karabatak geldi lan. La Karabatak ne yapıyor? Şimdi. Dur. Sarı komutan. Şimdi biz bunun neyine versek, neyine versek, neyine versek. beş istiyor, iki istiyor, sekiz mi? Üh. Sana vermeyeceğiz. Can verelim abi. beş istiyor, beş istiyor. beş de buna verelim o zaman. Tamamdır. Oo, bir dakika ben hemen kendi telefonumun sesini kapatayım şöyle. Hop, tamamdır. Şimdi ee, herkesin canı sıkılmış demek ki. Operasyona gitmek istiyor. Bir dakika ben şunu dikkatimi çekti. Bu profil basabiliyor muyum ben profile? Burada sayaç var ama neyse. Ee, hemen başlayalım tekrardan. Kaçıncı bölümdeyiz? Mükemmel. Mükemmeliz abi. Beşinci bölüme geçtik. Hadi bakalım. Şimdi bordo berelerimiz var. Haydi göreve. Önceki bölümlerde bordo berelerimiz yoktu.
Tamam geç buralara. Abi kafanız çok güzel yalnız. Bir dakika, çok hoşuma gitti. Şimdi şimdik. Şuradan mı gidelim? Bu yolda ne var? Aha bak el bombası varmış, gördün mü? Çok güzel. Koş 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 koş. Ay! Canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı. Şurada bir şeyler var, olabilir mi? Madalya varmış. Çünkü genellikle ee, bir oyunlarda bu yolları boşuna yapmazlar. Mobil oyunlardan öğrendiğim şey. Bu oyunları boşuna yapmıyor. Bak burada da bir tane var. İki madalyon alalım. Bu madalyonlar bizim yıldızımıza işlediği için ee, çok önemli oluyor. Bunları kaçırmamamız gerekiyor. Evet şimdi. Şimdi ben bu kuleyi nasıl alabilirim? Bomba atsam atılmaz. Satsam satılır mı? Satılır satılır. Let go ile çok güzel satılır da. Bir dakika. Şimdi çayla önden gidersek şuraya kule ta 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 ta. Hadi canım, kule canı gitmiyor, sen ne diyorsun? Lan kaçsana. Oğlum şuna indir bari. Şunu indir. Ya kaç kaç kaç. Alo, kaçar mısın? Ben şimdi ne diyeyim size? Oha, gel sen de oraya. Mükemmel. Mükemmelim, bir dakika. Şunu öldüreyim, öyle canlandıracağım. Mükemmelsin. Şuraya geç hemen. Ee, hafızı canlandıralım. Evet. Yürü hafız. Aha şurada madalyon var. Bak gözümden kaçmaz. Gözümden kaçmaz. Biz asker olarak keskin nişancıyız. Yani şahsen aramızda avcı yok ama. Oş bir dakika. Aha tamam bitmiş zaten. Şunu ta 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 indirelim, indir indir indir. Anam burada da varmış lan. Güzel. Gel bakalım bizler. Rahine. Bu kız kim abi? Şey mi? Bu komutanın kızı mı? Tamam hadi gidelim. Run run run. üç madalyonumu aldığımıza göre zaten. Oğlum çok hızlı koşuyoruz. Kız arkada kalıyor. Abi neyse bir yetişir zaten bize, koş. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Şöyle rardıralım. Rar rar ran ranlayalım diyecektim. Rarlayalım oldu. Oğlum bunlar neredeler ya? E kız nerede? Ha, kız öyle. Ha buradaymış, tamam. Kız dedim bir ara arkada bu kızı öldürmüş olmasınlar. Yani malum. Burası Karabayır. Her şey olabiliyor. Aa oradaymış lan bir şeyi. Şuraya gel bakalım. Bitiş noktasına git ve şeyi de kurtardık. Abi çok güzel ilerliyoruz. Mükemmel ilerliyoruz. Ee, hızlı hızlı bütün görevleri geçmeye çalışıyoruz. Ee, size nasıl geçildiğini de göstermeye çalışıyorum bir yandan. Yani bombaları güzel kullandığınız zaman geçemeyeceğiniz bölüm yok.
Bu şekilde çok güzel oluyor. Şimdi. Abi sen ciddi misin? Keşanlı gelmiş be. Sen ciddi misin ya? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şey nerede? Hafız. Çaylak. Komutan. Şu kim? Avcı. He, avcı da gelmiş bak. Abi ya Keşanlı çok benziyor ya. Ya. <laughs> Neyse. Hadi bakalım inşallah bu görevde Keşanlı gelir. Bak şimdi sınır dışına çıkıyoruz. Kim var abi? Ee, komutan var. Çaylak var. Avcı var. Hafız var. Karabatak gene yok galiba. Ya da var mı bilmiyorum ki. Tipleri hiç benzemediği için. Şimdi bölgeyi koru diyor. Tamam, bu bölgeyi korumak benim işim zaten yani. Şurada bomba varmış, onu alalım hemen. Şimdi burayı neyi korumamız lazım büyük ihtimalle anladığım kadarıyla. Şöyle etrafını saralım bunu. Şöyle hemen çapraz at. La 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 kız gidiyor oğlum, kıza vuruyorlar ya. O canı almayalım ama. Şu etrafını sar. Helal, ne güzel vurdunuz lan. Oğlum zaten benim burada dursam da hallediyorlar ki bizimkiler. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel. Ama şimdi buradan bir can alalım mı? Tamam. Çünkü canları azalmıştı. sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye. Şunu indirin hemen. iki saniye, bir saniye. Bölgeyi koru tamamlandı. Şimdi ne yapacağız? Bitiş noktasına git. Gel bakalım, hadi gidelim. Bitiş noktasına gidene kadar karşımıza neler çıkacak acaba? Oraya nasıl gideceğim lan ben? Ee, ha, arkadan gideceğiz o zaman. Şuradan gideceğiz. Oy bir dakika, sen ne diyorsun? O kadar kalabalık ne ya? Halledin şunları, halledin şunları. Anam ne oluyor? Of, karbon attılar. La kızım gelsene, ne yapıyorsun orada? Yürü şurada çıkacağını alın. Ya yürü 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 yürü. Burada madalyon falan yok mu? Savaşalım oğlum, ben savaşmak istiyorum lan. Bak oğlum kız gidecek arkada, kız neredesin ya? Yürüsene ya. Allah Allah, sinir etme beni. Ah, madalyon orada. Ama burada da bir şey vardı bak şimdi. Bak şurada da varmış, gördün mü? Şuraya oynanır mısın? Teşekkürler. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Geri koş, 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 koş. Şuradaki madalyonu da al, koş. Koşar mısın şöyle ya? Oğlum bak zaman kaybetmiyoruz. Çabuk hızlı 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 hızlı. Bizim komutana şey verdik ya. Hızlı koşmasını güçlendirdik ya. Bir koşuyor üf. Ben buraya da geçebiliyor muyum?
Geçeriz. Aynen geçtik. Burada madalyon. Başka bir şeyler var mı? Yok. Tamam, dağlara çıktık. Aşağılara inelim artık hadi. Hadi artık hadi hadi. Hadi helikopterimize biniyoruz gidiyoruz. Biz görevimizi tamamladık. Hii, Rehineyi vuruyorduk lan. Koş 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 koş. Koş koş. Aha orada iki tane adam var. Gördüm. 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 İlk başta madalyonu alalım. İlk başta madalyon. Ha, bizimkiler halletti bile. Kendinize iyi bakın siviller. Benim görevim burada bitmiştir. Rehinemi kurtardım. Hiç kayıp vermedim. Bu kadar. Çok güzel müzikleri var ya. Çok hoşuma gidiyor. Okey, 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 okey. Abi evet. Yarbay da geldiğine göre kadro tamamlandı mı? Daha tamamlanmadı. Vur lan. Bir daha vur bakayım, yetmiş yedi. Bir daha vur bakayım. Hep yetmiş yedi de. Rekor yetmiş yedi mi oğlum? O nasıl rekor? Ee, on üç dakika olmuş. Hadi bir bölüm daha oynayalım o zaman. Sonra da bitirelim. yedinci bölüm. Gene dört kişi gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Bakalım bu bölümde neler olacak. Evet şimdi. Göründüğüme göre, gördüğüme göre başlar başlamaz bir çatışma var. Hızlıca ilerliyoruz. Top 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 top. Mükemmelsin. Hızlıca bitirmeye çalışıyorum ki. Komutan öldü sayılır. Az bekle lan. Koşma. Takımın arkada kalıyor. Vurun lan şuna. Mükemmelsiniz. Sen de mükemmelsin. Hadi benim bu bölümde madalyonları bulmam çok zor olacak. Sen ne yapıyorsun? Allah ölme Allah. Aa! Arada kaldık. Vurun şunlara. Benim o komutanı canlandırmam lazım ama biraz beklemesi lazım. Abi iki tane kaybımız var. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin.